Merhaba, herkese iyi pazarlar. Bugünkü maç yorumlarıma geçmeden önce dünkü maçlarla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Dün Bayer Leverkusen'ı vermiştik Almanya Ligi'nde. Bayer Leverkusen deplasmanda kazandı. Everton Manchester United maçını beraberlik kokan bir maç demiştik. Maç berabere bitti. Brighton İngiltere Ligi'nde deplasmanda kazanır demiştik. Brighton kazandı. Barcelona tabii güçlü şampiyonluk adayı İspanya'da deplasmanda kazandı. Inter yine İtalya'da güçlü şampiyonluk adaylarından evinde kazandı. Lille Monaco maçını özellikle Fransa'da beraberlik kokuyor ama Lille biraz daha ağır basıyor demiştim. Lille 2-1 Monaco karşısında kazandı. Hollanda Ligi'nde Feyenoord kendi sahasında kazandı. Temsilcilerimizin olduğu Benfica yine kendi evinde kazandı. Avusturya Salzburg maçını vermiştim. Avusturya'da 3 ihtimalli bir maç demiştim. Salzburg deplasmanda 1-0 kazandı. Yine Çek Cumhuriyeti'nde Sparta Prag evinde kazandı. Hırvatistan Ligi'nde Hajduk Split maçını vermiştim. Hajduk Split rahat kazandı. Aynı ligde Rijeka Dinamo Zagreb maçını vermiştim. 3 ihtimalli bir maç demiştim. Rijeka evinde rahat bir galibiyet aldı. Eibar Racing Santander maçını vermiştim. Racing Santander daha çok her hafta veriyorum. Tuttuğum bir takım. Ama bu maç berabere bitti. Beraberlik şansı zaten vardı. Berabere bitti. Yine St. Gallen Basel maçı var İsviçre'de. Basel'i vermiştim. Bu maçta 2-2 berabere bitti. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Olmayan maçlarımız da var. İşte Çorum'u vermiştim ama bu maç ne yazık ki berabere bitti. Şampiyonluk adaylarından, günün sürprizlerinden Arsenal İngiltere'de kendi evinde mağlup oldu. Aston Villa Chelsea maçı vardı. Ben biraz daha Chelsea'yi üstün görüyordum bu maçta. Chelsea öndeydi ama ikinci yarıda Aston Villa maçı çevirdi ve kazandı. Valencia Atletico Madrid maçı biraz tehlikeli demiştim. Ama Valencia Atletico Madrid'e direnemedi. Atletico Madrid rahat kazandı. Gündüz maçında Lazio, İtalya'da Lazio'yu daha çok favori görmüştüm. Bu maçta berabere bitti.
Şöyle bakıyorum, evet, Fransa Ligi'nde Marsilya, o da Paris Saint-Germain'i takip eden takımlardan ama Marsilya deplasmanda mağlup oldu. Birkaç Fransa 2. Ligi'nde 1-2 maç vermiştim. Onlar da yine mağlup oldular. Ciao Pau maçını vermiştim. Pau geçen hafta da vermiştim. Bu maçta berabere bitti. Pau şöyle baktığımda birkaç haftadır beraberliğin güçlü isimlerinden. Persepolis'i vermiştim İran'da. O da berabere bitti. Sayın izleyiciler, şöyle baktığımda berabere olan maçları derlediğimizde en az 8-10 tane berabere maç çıkıyor ki beraberlik oranları 3'ten başlıyor aşağı yukarı. Bunları kendiniz takdirinize bırakıyorum. Ona göre değerlendirin. Şimdi dün ben maç yorumlarımı videomu attığım saatlerde Gençler Birliği ve Kocaeli maçları başlamıştı. Bu maçlara zaten yorum yapmadım. Ancak Gençler Birliği ve Kocaeli'de beraberlik kokan maçlardı. Bunlar da beraber bitti. Lütfen bu konuda berabere bitebilecek, yani yüksek oranlı maçları, deplasmanda yüksek oranlı verilen takımları takip alın derim. Şimdi bugünkü maçlara geçeyim. Bugünkü maçlarda da güzel maçlar var. Tabii heyecanla yarınki Fenerbahçe Galatasaray maçını bekliyoruz. Bu konuda <laughs> yorum yapmayayım. 3 ihtimalli bir maç. Derbi sonuçta. Bugün Türkiye Trendyol 1. Ligi'nde gündüz Erzurumspor Iğdırspor maçı var. Tabii hava koşulları nasıldır bilemiyorum. Ama Erzurumspor da şampiyonluğu oynayan bir takım. Erzurumspor'un biraz daha ağır bastığını düşünüyorum. İngiltere Ligi'nde akşam 19.30'da Manchester City Liverpool maçı var. Tabii Manchester City çok geri kaldı. Liverpool şampiyonun çok güçlü adaylarından. Ama bir şeye dikkat derim. Liverpool genelde Manchester City karşısında şansını kıramıyor. Yani Manchester City genelde Liverpool'u yeniyor. Buna göre değerlendirmenizi yapmanızı istiyorum.
İspanya Ligi'nde Atletico Bilbao Real Valladolid maçı var. Saat 16'da Atletico Bilbao ağır basıyor, kazanır derim. 18.15'te şampiyonun güçlü adaylarından Real Madrid Girona maçı var. Girona Real Madrid'e biraz ters geliyor. Ters bir takım ama Real Madrid'in eğer şampiyonlukta ismini devam ettirmesini istiyorsa Real Madrid'in bu maçı alması lazım. İtalya Ligi'nde saat 14.30'da Como Napoli maçı var. Napoli bu maçı alır. Saat 20'de İtalya Ligi'nde Empoli Atalanta maçı var. Atalanta ağır basıyor. Sanıyorum Atalanta bu maçı kazanmaya yakın. İtalya'da 22.45'te Cagliari Juventus maçı var. Juventus bizleri zaman zaman tahminlerimiz yanıltsa da Juventus bugün bu maçta ağır basıyor. Fransa Ligi'nde akşam 22.45'te Lyon Paris Saint-Germain maçı var. Bu da bir derbi. Paris Saint-Germain her ne kadar çok üstün ve puan farkı çok fazla olsa da kalite isimlere de sahip olsa Lyon Lyon'dur derim. Almanya Ligi'nde saat 19.30'da yine Bayern Münih Eintracht Frankfurt maçı var. Bu da güzel bir maç. Bence 3 ihtimalli bir maç. Ama Bayern Münih sanıyorum biraz daha ağır basıyor. Beraberlikte denenebilir. Hollanda Ligi'nde 16.30'da Ajax Go Ahead maçı var. Ajax bence farklı kazanır. 18.45'te Hollanda'da AZ Alkmaar Fortuna Sittard maçı var. Eğer AZ Alkmaar'da bir yorgunluk hissi görünmezse bu maçı alması gayet normal. Portekiz Ligi'nde saat 21'de AVS Sporting Lisbon maçı var. Sporting Lisbon bu maçta benim favorim. İspanya 2. Ligi'nde birkaç takım var. Bunlar deplasmanda favori. Saat 16'da Deportivo Huesca maçında Huesca favori ancak beraberliğe yakın bir maç. 18.15'te Elche Cartagena maçı var. Cartagena deplasmanda galibiyete yakın ancak yine beraberlik denenebilir.
Saat 20.30'da Levante Mirandes maçı var. Mirandes kazanmaya biraz daha yakın ancak yine beraberliğe yakın bir maç denenebilir. Saat 23'te Cadiz Castellon maçı var. Cadiz biraz daha ağır bassa da yine beraberlik denenebilir. Aklınızda olsun. İtalya Serie B'de önerebileceğim bir takım saat 17'de Spezia Catanzaro maçı var. Spezia biraz daha bu maça yakın, kazanmaya yakın. Almanya 2. Liginde Köln Düsseldorf maçı var saat 15.30'da. 3 ihtimalli bir maç. Köln biraz daha ağır basıyor. Yunanistan Süper Ligi'nde Lamia Panathinaikos maçı var saat 18'de. Panathinaikos bu maçı alır. Saat 20.30'da Asteras AEK maçı var. AEK bu maçı almaya çok yakın. Saat 21.30'da Olympiakos PAOK maçı var. Bu da bir derbi. 3 ihtimalli bir maç ama beraberliğe biraz daha yakın bir maç. Avusturya Ligi'ne geçiyorum. Avusturya Ligi'nde saat 16.30'da Sturm Graz Blau-Weiß maçı var. Sturm Graz bu maçı alacaktır. Danimarka Süper Ligi'nde saat 18'de Vejle Brøndby maçı var. Brøndby deplasmanda bu maçı almaya çok yakın. Yine bir derbi Danimarka Ligi'nde saat 20'de Kopenhag Midtjylland maçı var. 3 ihtimalli bir maç. Beraberliğe yakın bir maç ama Kopenhag biraz daha üstün diyebilirim. İsviçre Süper Ligi'ne geçelim. Burada saat 18.30'da Young Boys Lugano maçı var. Tabii bu maçta beraberliğe yakın bir maç. Young Boys biraz daha ağır basıyor. Dikkat derim. Çek Cumhuriyeti'nde saat 20.30'da Victoria Plzeň Slavia Prag maçı var. Beraberlik maçlarına yine örnek bir maç. 3 ihtimalli bir maç. Dikkat derim. Polonya Ligi'nde saat 19.30'da Lech Poznan Zagreb Lubin maçı var. Lech Poznan bu maçı çok rahat alacaktır. Diğer liglere şöyle bir bakıyorum. Genelde çok fazla, dediğim gibi her zaman söylüyorum, alt liglere fazla girmek istemiyorum. Çünkü alt liglerde gerçekten çok karışık işler olabiliyor. Portekiz 2. Liginde saat 17 ve 18.30'da iki maç var.
Leoxex Alverca maçı. Alverca deplasmanda galibiyete çok yakın ama bu maçta beraberlik yine denenebilir. Saat 18.30'da Viseu Tondela maçı var. Yine Portekiz 2. Liginde. Tondela galibiyete çok yakın ama bu maçta da beraberlik tekrar denenebilir. Almanya 3. Ligine gelelim. Almanya 3. Liginde saat 15.30'da Stuttgart 2 ile Enerji Cottbus maçı var. Enerji Cottbus deplasmanda bu maçı alacaktır. İsviçre Challenge League'de saat 16.15'te Wil 1900 ile Thun maçı var. Thun deplasmanda bu maçı rahat alır. Şöyle bakıyorum, zaten diğer liglere de çok elle tutulur bir maç kalmadı. Benimki bugün yorumlarım bu kadar. Beraberlik şansı denenebilir dediğim maçlara lütfen dikkat. Bol şans sizde olsun. Hayırlı pazarlar.